Afyonkarahisar'ın Şuhut ilçesine götüreceğim şimdi sizi. Hamzapaşa Hamamı var orada. Restore edildi. Şuhut Kent Müzesi olarak değerlendirilecek bu Hamzapaşa Hamamı. Tabii ilçenin tanıtımında da çok önemli, çok büyük bir rol oynaması planlanıyor. Ama bir eksik var. Daha doğrusu bir talep var. Şuhut Belediye Başkanı Recep Bozkurt vatandaşlara bir çağrıda bulundu. Dedi ki eski eşyalarınızı, kullanmadığınız o nostaljik eşyaları getirin, hamamda sergileyelim. Hem sizin isminizi yazalım, hem ailenizin, hem sülalenizin. Hatta ilk adımı da kendisi attı. Bir radyo bağışladı Sayın Başkan. Oradaki basın yayın birimindeki arkadaşlarımız da bir video hazırlamışlar. Sağ olsunlar, bize de pek ihtiyaç kalmamış kurgu yapmak manasında ve onu izleyeceğiz.
Bir güzel projeyle daha birlikteyiz. Hamzapaşa Hamamı'nın restorasyonu tamamlandı. Kısa sürede siz değerli halkımızın kullanımını açacağız. Fakat sizden küçük bir ricamız var. Hamzapaşa Hamamı'nı Şuhut'umuzun tanıtımında önemli rol oynaması için Şuhut Kent Müzesi olarak planlıyoruz. Sizin de evinizde maddi değeri küçük, manevi değeri yüksek olan tarihi objeleri, eşyaları Hamza Paşa'ya bağışlamanız. Biz de eşyaları sergilerken sizin isminizi ve sülalenizi bağışçı listesinde ve objenin altında sergileyeceğiz. Haydi bize yardımcı olun, Şuhut'u beraber tanıtalım. Gelecek nesillere yeni mekanlar bırakalım. Ben de evimde bulunan bu eski radyoyu getirdim. Görevli arkadaşlara teslim ediyorum. Daha nicelerini getirmeniz dileğiyle hayırlı günler diliyorum.